Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere koçlardan ve 2026 yılından bahsedeceğim. Bakalım koçları 2026 yılında neler bekliyor ve nasıl bir yıl önlerinde var? Hep birlikte anlamaya çalışalım. İlk önce biraz geçmişten bahsedelim. Biliyorsunuz Plüto uzun bir süre Oğlak Burcu'ndaydı ve geçtiğimiz yıl tekrardan burç değiştirdi. Kova Burcu'na geçti. Koçlar Plüto Oğlak Burcu'ndayken çok sert bir dönemden geçtiler. Yenilenmek zorunda kaldılar. Çok radikal değişiklikler yaşadılar ve bu süreç içindeyken de çok zorlandılar. Hani defalarca yere yıkıldılar, defalarca yere düştüler ama tekrar tekrar ayağa kalktılar bir şekilde ve şimdi Plüto Kova burcuna geçince tekrardan enerjilerinin yükseldiğini hissettiler ve güçlendiklerini hissettiler. Dolayısıyla 2026 yılına koçlar biraz daha güç toplamış olaraktan girecekler. Tabii 2026 yılında iki tane gezegen Koç burcuna girecek. Bunlar böyle deve dişi gibi gezegenler hakikaten. Bir tanesi Neptün, bir tanesi Satürn. İkisi de yeni bir dönemin geldiğini bize söylüyorlar. Ve bu yeni dönemin içerisinde hani Koç burcu deyim yerindeyse Zodyak'ın en önemli burçlarından birisi haline gelecek. Çünkü koçlar bu sürecin adeta birer ilk deneyimi yapan, ilk deneyimi gerçekleştirenleri olacaklar. İlk onların üstünden geçecek her şey. Dolayısıyla ilk onlar tadacaklar her şeyi. Ama adeta 2026 yılının en önemli burcu olacak diyebiliriz koçlar için. Şimdi ilk önce Satürn'den bahsetmek lazım. Neptün'ü biraz erteliyorum. Satürn'den bahsetmek lazım. Çünkü Satürn Koç burcuna girince yeni bir dönem başlamış olacak. Yeni bir dönem başlayacak ve yeni bir dönem başlayınca yeni tecrübeler edinmek lazım. Yeni tecrübeler yaşamak lazım. Ve koçlar da yeni tecrübeler yaşayacakları, olgunlaşacakları ve de daha fazla deneyim kazanacakları bir yılın içine girecekler. Tabii yeni deneyimler kazanmak için ve bazı yeni kapıların açılması lazım koçlara. Koçlar bu yeni kapıların açılması için zorlayacaklar. Bu yeni kapıların açılmasını sağlayacaklar kendilerine ve bu şekilde yeni deneyimler elde edecekler. İşte yeni kapının açılması ne olabilir? Mesela yeni bir işe girersiniz ve o yeni girdiğiniz işle birlikte yeni deneyimler elde edersiniz. Hayatınıza yeni tecrübeler katarsınız ve bunun sayesinde olgunlaşırsınız. Koçlar 2026 yılı içerisinde olgunlaşacaklar diyebilirim.
Tabii olgunlaşırken de biraz zorlanacaklar. Çünkü zorluk olmasa, zorlu tecrübeler olmasa insan demlenmez ve de gelişmez. Koçlar da deneyim kazanacaklar, demlenecekler ve de daha lezzetli olacaklar, çay gibi adeta. Ondan sonra Neptün'ün de Koç burcuna geçeceğini söylemek lazım. Neptün hani yorumlaması bir tık daha böyle incelik gerektiriyor. Hani belki başkaları bunu daha farklı şekilde yorumlamış olabilirler. İşte diyebilirler ki koçların yaratıcılıkları uyanacak. Daha çok yaratıcı olacaklar, çok sanatçı olacaklar falan falan. Değil mi? Sonra sanırsın herkes sanatçı olacak. <laughs> Tabii ki yok öyle bir şey. Öyle bir dünyanın içinde yaşamıyoruz. Ama koçlar hayal kuracaklar. Daha fazla hayal kuracaklar ve de sezgileri de güçlü olacak. Ancak hayal kurmanın şöyle bir tarafı vardır. Kurduğunuz hayallere inanırsınız ve kurduğunuz hayaller gerçekleşmeyince inancınızı kaybedersiniz. İnancınızı kaybedince kendinize olan inancınız da bundan etkilenir, zarar görür. Kendinize olan inancınız kaybolunca tekrardan ayağa kalkmak önemli bir iştir işte. Dolayısıyla Neptün insanı dağıtabilir, adeta hani dipsiz bir kuyunun içine bile çekebilir. Dolayısıyla Neptün burcunuzdayken oldukça hesaplı, kitaplı olmalısınız ve de kendinize olan inancınızı yükseltmelisiniz. İlk önce siz kendinize inanmalısınız ki bir şeyler ters gittiğinde düzeltebileceğinizi, daha iyisini yapabileceğinize veyahut da yeniden ayağa kalkıp yeniden deneyebileceğinize inancınız olsun. Çünkü koçlar girişimci burçlardır. Yeniden, yeniden, yeniden denemek isterler. Öyle olunca daha sık düşerler tabii ki diğer burçlara göre. Ama Neptün burcunuzda olduğu zaman düşüp kalkmak birazcık daha acı vericidir. Sizin de bu acıya bir tık dayanıklı olmanız lazım. Ki içinizdeki yaratıcılığı gerçekleştirin, hayallerinizi gerçekleştirin. Hayalleri gerçekleştirmek ve yaratıcılık çok irade isteyen, kararlılık isteyen, devamlılık isteyen bir şeydir. Satürn de burcunuzdayken hayallerinizi gerçekleştirmek sizin için bir tık daha kolay olacaktır. Yeter ki kendinize olan inancınızı kaybetmeyin, kendi kendinizden aranızdaki ilişkiyi bozmayın ve de kendinize güvenin. Kendinize çok güvenmeniz gereken bir yılın içindesiniz ve kendinize olan güveninizi yükseltecek başarılar kazandıkça siz de hayallerinizi gerçekleştirmeye adım adım yaklaşacaksınız diyorum ve hepinize iyi yıllar diliyorum.